This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Herkese selamlar arkadaşlar. Puslarımız bitti. Pusları sizinle beraber kırmak istiyorum. Hem bunu görmüş olursunuz diye. Şimdi buradan no diyelim abi. Ne yapacağız burada? Önce onu söyleyeyim size. Çok kısacık. Bir saniyenizi alacağım. Buradan müzik sesimizi bir ayarlayalım abi. Şuradan da biraz daha kısalım. Heh. Burada ne yapacağız abi? Magic Bag'lerimizi kıracağız. Geleceğim kanka. Tamam kanka. 100 Voucher, Magic Bag. Birini kırdık. No. 100 Voucher, Magic Bag. İkincisini kırdık. Bunları takıyoruz hemen abi. Sonrasında gidiyoruz abi. Battle Hero'muzu kıracağız. Patoslarımızı kıracağız. Minervalar kırılacak. Solar kırılacak. Hemen gelelim. Buradan Wings Artotto. Tatto'ya geliyoruz. Solar Tatto'yu seçiyoruz. Exchange çiziyoruz. Tak geldi abi. Taktık. Buradan Wings Tatto, Wings Voucher, Battle Hero. Battle Hero'yu bulmamız lazım. Warwing olabilir mi? Yok. Niye bulamadım? Hah, Hero. Aynen. Niye Battle Hero abi? Onu da göstereyim. Defans 50 veriyor. O yüzden Battle Hero kırın. Warwing'de bir defans 50 yok. Bilginiz olsun. Sonra ne kaldı? Alseid kaldı. Alseid'i buradan Exchange Item, Spirit Help, Alseid, yes. Kırdık. Buradan sonrasında da Pathos Glow Pack, Exchange dedik. Patoslarımızı kırdık abi. Minerva Package. Exchange dedik. Minervalarımızı da kırdık. Şimdi bunlar Hemes'te kırılıyor. Vendor Hemes. Aynen. Şuradan Cosplay Item, Pathos Glow, Attack Aurora, Roach Class. Closed. Birinciyi tıkladık. Cosplay Item, Pathos Glow, Attack Aurora, Rogue Class. Neden Roach kırıyorum abi? Okçularla kafa kafaya girmek için kırıyorum. Şunları bir çıkaracağım. Bunların yaklaşık 2 haftası falan var. O yüzden çıkardım. Minerva Clothing, Minerva Helmet. Şimdi Gryphon kıralım. Cosplay Item, Minerva Clothing, Minerva Armor, Gryphon. Gryphon'ları da kırdık. Bunlar da buradan kırılıyor. Şunları bu arada buraya kaldırayım, karışmasın. Şimdi yine cosplay item diyoruz abi. Exchange exciting diye yazıyordu galiba, değil mi? Exciting, aynen. Sonra Gryphon Armor. Burada defans kırmak istiyorum. Çünkü Asas'ta, okçuda defans daha efektif olabiliyor.
Grappling Defense. Çarımız daha güzel duracak. Aynen. Prensesimiz böyle duruyor abi. <laughs> Tamam. Şimdi auto mining'im bitti. Bir aylık auto mining ne bırakıyor? Hemen ondan bahsedeceğim size. Ama öncesinde çok kısa bir şunları atayım çöpe. Üstümü düzenleyip hemen geliyorum abi. Gençler geldim. Şimdi size biraz mining'den bahsetmek istiyorum öncelikle. Abi mining bize ne bıraktı? Hemen ondan bahsedeyim. Önceden mining daha farklı itemler atıyordu. Fakat şu anda hemen göstereceğim size çok hızlıdan. Blue Chest atıyor, Avarice atıyor, Silver Gem atıyor. Normalde eskiden Avarice atıyordu, Glutton atıyordu, Rage atıyordu. Yani bunun her türünü atıyordu. Şu anda Genesis'te olanların hepsini atıyordu. Fakat artık GM'ler buna güncelleme getirmişler Immortal'da Avarice atıyor. Ben bir süredir burada aktif olarak kırmıyordum. Artı ezik kağıtlarımızı, ezik boostlarımızı atıyor abi. Bakın ikişer yüz tane atmış. Ne kadar vereceğine şimdi bakacağız. Buradan bu arada DC Premium'a geçelim. Daha pahalı ya satıyoruz çünkü. Sonrasında Opal, Safir, Kristal atıyor abi. Bunları görüyorsunuz. Artı chestlerimizi atıyor gördüğünüz gibi. Ben bir miktar Superbox kırarken bir miktar kendimden eklemiştim. Bakın 2 GB direkt buradan çıkardık abi. Kağıtlardan dümdüz 2 GB çıktı. Artı şu kutuların tanesi 10M. Burada bir 5 GB'miz var. Şunlar 3 ya da 5M civarında gidiyor. Yine 3M'den hesaplasak 60M burada para var. Yani 2, 7, 760 çıkmış oldu. Şunlar ne kadar bilmiyorum. Ama onlar da bir 10M falan vardır diye düşünüyorum. Ya bunları pazar videosunda gösteririm. Ağaç atak, ağaç defans SC atıyor abi. Bunları DC sandalyesinde alabiliyoruz. Ama yine de ya bunlar bize destek oluyor. 1100 tane atmış abi. 1116 tane. 1166 tane kadar pardon. Şimdi ben bunları kırmayacağım. Blue Chest, Silver Gem ve Avarice'ı kırmayacağım. Bunlar bir kenarda kalsın abi. Vakti zamanı gelince bir gün kırmak istersem kırarım. Şöyle buraya atayım. Hatta şu şekilde atayım. Üstte kalsın. Artı abi Superbox biraz daha birikti. Muhtemelen Superbox'ı da yaklaşık 70-80 bilemediğin 100 tane atıyordur diye düşünüyorum. Burada Krowaz Weapon Box'larımız, Krowaz Armor Box'larımız ve diğer kutularımız var mevcutta. Şimdi ben burada bazı kutuları kırmıyorum. Çünkü neden? Bu kutuların içerikleri beni tatmin etmiyor abi. Onları söyleyeyim size. Mesela 40 tane Krowaz Weapon Box'ımız var. Buradan işte bir tane Adamant ya da ne bileyim Chaos Virinon falan almamız lazım ki Şey yapsın yani. Bizi kurtarsın. Öyle söyleyeyim size. Neyse velhasıl vel kelam. O kalsın biraz daha. Biraz daha biriktireceğim ben Krowaz Weapon Box'ları, Krowaz Weapon Box Plus'ları. Şunları da bir satalım. Yani Kabala şu anda 8 GB para oldu abi. Kaba hesap 8 GB paramız var. Yani şunları da saydık işte ne bileyim birkaç şey daha saydık. Şu 15M falan galiba bu arada. 12 ya da 15M civarında. Kutular fena değil. Bence atan kutular gayet güzel. Bu arada size şeyi göstermek istiyorum. Hemen onu da göstereyim. Pardon, Glacier aldık. Onu arkadaşımın bir tanesi verdi sağ olsun. Geçenlerde çıkan Rosetta Asas botumuzu 7'ye bastık abi. Sonra Rep 2 yaptım ben bunu. Süreli takıtili nasıl gelmişti? Belki Rosetta 7'ye geçebiliriz. Şu an henüz karar vermedim çünkü donluğum Rep 4. Bunu artı basmak istiyor muyum? Çok emin değilim. Neyse. Şimdi kutuları kırmaya geçeceğiz abi. Bir üstümü küçük düzenleyeyim. Burada ilk olarak neleri kıracağım, neleri kırmayacağım onlara karar vereyim. Hemen geliyorum. Abi şimdi şöyle bir karar aldım. Hemen size ondan bahsedeyim. Gold Box'ı ve Holy Armor Box'ı kırmayacağım. Çünkü içerisinden çok materyal atıyor ve bankam doluyor. Şu anda kırmak istemediğime karar verdim. Hemen 41 tane şeyimiz var. Random Box'ımız var. Onları kıralım. Buradan çıkan kutuları da götüreceğim abi. Tekrardan şey yapacağım. Bankaya atacağım mesela. Event Box, Super Box, işte Material Box çöp bu bence. Buna şu anda ihtiyacımız yok. 35 tane Random Box Plus'ımız var. Buradan da bir tane güzel bir drop alır mıyız? Arkadaşımıza da yazalım bu arada. Parti kuracakmış. Onun için beni de bekle yazdım. Abi şimdi Krowaz Weapon Box Plus'ları kırmıyorduk. Krowaz Armor Box Plus'ları kırmıyoruz. Burada bayağı bir var. Bunları bu arada kıracağım sizinle beraber. Ama şu an değil. Weapon Box'ları atalım. Silver Box'ları atalım. Burada da Silver Box'larımız var. Yakmalık olarak kullanabileceğim itemler var burada yani. Gold Box'ları kırmıyoruz. Bakalım. Super Box kırmıyoruz. Material Box kırmıyoruz. Event Box kırmıyoruz. Tamam. Şimdi. Abi çok hızlı bir şekilde. Hop. Buradan ne kıralım? Benim bazı totemlerim var bu arada. Şöyle 3 tane bir kıralım bakalım. Direkt buradan bir Azagai'yi ver be. Ver bir Azagai'yi. Evil'i sattı. Hemen UTC box'ımızdan devam ediyoruz abi. Çat. Yok.
11. Rahoe. Meh. Yani Priest'in eline görüntü olsun diye takılabilir mi? Evet ama Azagai, Moon Knight bunlar tercihimiz. Umarım bir tane Azagai alabilirim. Çıt. Yine Rahoe'yu aldım. Allah'ım. <laughs> 8 Rahoe'ya basıyormuşuz. Materyal olarak fena değil bu arada. Mamut attı. Azagai fragment attı. Moon Knight fragmentimiz var. Buju var. Moon Knight var değil mi? Yanlış görmedim ben. Aa yokmuş. Çıt. Moon Knight de geldi. Ağzımızla çağırdık gerçekten. Tamam ben DC'de muteliyim ama. Neyse. Şöyle yapalım abi. Çıkanları Codex çöp. Bir kere Mamut alacağız. Buradan Azagai'yi alacağız. Moon Knight alacağız. Agatha Kanja'yı geç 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 geç. Şimdi bunları şöyle bırakalım. Gitsin. Şöyle bıraktık. Abi bunları atalım bir hemen seriden. Bu arada Superbox Plus'ı sizinle beraber ilk defa uzun süredir kıracağım. Bir içindeki droplara bakalım. Oo artı 5 Krowazlar. Güzel güzel. Sos 2'ler falan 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 tamam. Şimdi bunu çat diye kıracağım ya. Çıt. Güzel. Güzel güzel. Olur olur. Olur abi güzel. Şunları bir ayıralım. Priest mi bu? Evet. Bu asas. Tamam çok güzel. Şunları da bakalım. Kok 2 atmış. Lich 2 atmış. Farm çarlarına takılabilir. Mitrili 7 atmış. Güzel. Mitrili 7. Şunları da basarız. 8'e atarız ya. Kötü olmaz. Raffle Event gelmiş. Hemen onu da girelim abi. Raffle'da ne veriyor? Bir paket veriyor abi. Akşam 10 saatlerindeyiz. Şunları... Aa bir dakika bunu atmayacaktık. Sen aşağı bir gelir misin hayatım? Tamam. Şimdi şunu çöpe attık. Şu anda bir kutuları inceleyeceğim. Çok kısa. Hangisinden devam edeceğime bir karar vereyim. Hemen geliyorum abi. Abi CR Box'ı attım. Şunlar daha değerli benim için. Bunları kırayım dedim. CR Box'tan pek bir şey attığını düşünmüyorum çünkü. Bunları hızlı hızlı kıralım. Ama hadi boost dışında bir şey at. Heh. Radiance attı. Ne boost attı? Boost. Çıt. Ya tüpten keşke bir tane daha atsaydım. Yine boost. Tamam. Peki. Abi şimdi Krowaz, Weapon Box, Dark Knight özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Dark Knight Armor Weapon Box'a geldik. Diş attı. Çıt. Bone of Devil olur. Chaos Crystal olur olur.
Vayne. O da olur. O da olur. Bunlar Dark Knight basma materyali abi. Diyeceksiniz ki ne basılabilir? Şu ikisiyle kafadan şey basılıyor abi. DKC basılıyor. Bu materyaller önemli materyaller. O yüzden çalışır yani. Bug'a girdik. Şöyle bir üstümüzü resetleyelim. Çıt çıt. Sen bir gel. Sen de bir gel. Niye oraya gittin ki sen? Kim? Ray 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 ray. Abi bunları da hızlıca kıracağım. Bakalım. 11. Çıt. Hadi. Yok. Yok. Burada da bir şey yok. Hadi. Bunlar kötü oldu ya. Kaç bu? Artı 0. 0. 0. 0. 0. Burası kötü oldu. Burayı kötü kapattık. Kötü. Tamam. Abi şunları da az sonra basıp geliyorum hemen. Bir toplantı var sanırım Discord'da. Hemen geleceğim. Abi şimdi üstümüzü düzenledik. Geldik son kutularımızı kırmaya. Bu arada bir ufak pazar yaptım. 10 GB kadar para çıkardım abi. Bunu da hemen şuradan tümleyelim de. Kullanmayacağız çünkü şu anda. Atalım abi begimize. Kalsın burada. Şurada yine basacağımız itemler var. Göstermiştim daha önceden de. Bunları 8 atacağım bu arada. Şu benim Undi setim. Bunu atmayacağım tabii ki de. Burada Undi setimin devamı var. Şunları 7'ye atacağız falan falan. Neyse bakalım. Başlayalım abi. Hızlıdan. Şuradan müzik sesimizi biraz daha kısalım. Tamam. Burada abi ne atıyor? İstediklerimizi daha önce göstermiştim size. Iron Neck, Iron Belt, Glass Belt. Buradan bir Iron Neck, Iron Belt bir şey alabilirsek. Glass da olur. CK, F. Ah be. Yok. Asil ne yazdı? As. Aynen. Kankam buyur. Çat. Iron Neck. Ah be. Lan şunları görünce heyecanlanıyorum ya gayri ihtiyari.
Uf, çok yakın. Bunların atma oranı kaçmış ya? 1.7 mi? Tüh. Sos. Kristal Belt. Evet. Yine bir şey atmadı. Biraz tek tek kıralım bakalım bir şey çıkacak mı? Artı bir mi bu? Evet, sıfırmış. Bunlar incisi bir gün bana da tutacak diye düşünüyorum. Klana alım var mı? PK'lık arkadaşlarım onunla gelecekler. Tabii ki de alırız dayıcım. Bir video çekiyorum. 5 dakikaya yazayım sana. Olur mu? Tekrar kontrol ediyorum abi. Çünkü malum burada çok benzer itemler var. Yani gördüğünüz üzere. Şurada bir Iron Belt görseydik bu arada çok mutlu olurduk ya. Iron Belt, Iron Neck. Elf Belt, Ice Belt. 11. 11 tane kıralım. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel bizi üzme be. Sike Belt. Judy Belt. Kristal Belt. Üzdü. Ya bundan 200 tane kırıp da bir şey alamadığımız da oldu ya. O yüzden artık bir şey diyemiyorum. Şu ne acaba? Elemental mi? Yine mi? Ah be abicim. Ben bu arada double check ediyorum bilerek. Hatta daha bile fazla yapabiliyorum bazen. Kusura bakmayın onun için. Çünkü böyle yaktığım oldu. Ben çöpe attığım oldu. Belt of RP'yi. Elemental. Hemen şunları atalım abi bakaraktan düşürmeden bir şeyleri. Benim bir arkadaşım da mesela üstünde Iron'daki Iron Belt'ini açık bırakıyor abi. Yani kitlemiyor. Gitmiş şeyde kırmış. Ben de geleceğim. 2 dakikaya.
Roach. 2. Şimdi abicim sonuncuyu kıracağız. Sonra da bir gideceğiz, PK atacağız. Hadi. Bir tane bir şey var ya. İşe yarar bir şey var ya. Yok. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Farma ve PK'ya devam ediyoruz abi. Birilerini darlamaya da çıkabiliriz. Bakalım. Sizin o kesitleri de alırım. Gösteririm. Şu anda pazar çarlarım aktif olarak farm atmaya devam ediyor. Gelişmelerden mutlaka haberdar edeceğim sizi. Sizi seviyorum. İyi seyirler şimdiden. Hoşça kalın. 31 GB civarında burada paramız var bu arada. Beni seyret, izlemeye devam edin. Immortal'dayız abi. Herkesi bekleriz. Okçuysanız, Priest'seniz klana da bekleriz. <laughs> TP Mate'seniz aynı şekilde. Şimdilik hoşça kalın.